Evet, merhabalar. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u insanlara soracağız. Bakalım insanların, sokaktaki vatandaşların Ali Koç hakkındaki görüşleri nelermiş?
Aziz Yıldırım'ın yolladıklarını geri getirerek başarı sağlayacağını zannediyor ama yanlış yollarda. Bence bu yollardan vazgeçsin.
Başarılı bulmuyorum. Aziz Yıldırım'dan sonra gelmesi en büyük etken başarısızlığında.
Başarısız buluyorum. Başarısız olduğuna da seviniyorum. Zira o kulübün başına futbolda başarı kazansın diye getirilmedi. Taraftarı sokağa dökebilmek için, toplumsal olayları kışkırtmak için getirildi. Başarısız olamadı. Taraftarı arkasına alamadı. Seviniyorum yani başarısız.
Başarılı bulmuyorum. İnşallah iyi ki de başarılı olmamış. Fenerbahçe daha kötü olsun. Sürünsün, sürüm sürüm. Ali Koç bir kere başkan değil. Onu bir kere söyleyelim. Ali Koç özellikle getirildi takımın başına. Ali Koç Fenerbahçe'yi bitirmek için elinden geleni yapmıştır. Ali Koç'u çöpe atalım.
Ben Beşiktaşlıyım. Ama Ali Koç başarılı veya başarısız bizi ilgilendirmez ama Fenerbahçe için şu ana kadar hiçbir şey yapmadı diyebilirim.
Çok başarısız buluyorum. Geldiği gün söylemiştim. Aziz Yıldırım'ı çok arayacağız diye. Maalesef arıyoruz. Aramaya da devam edeceğiz. Aziz Yıldırım gelmedikçe, Aykut Hoca gelmedikçe Fenerbahçe her daim kümeye düşmeye aday.
Ali Koç hakkında ben koyu bir Galatasaraylı olarak pek de sevmiyorum. Sevmediğim hakkında da konuşmak <laughs> istemiyorum yani. Bu kadar.
Ali Koç yani Aziz Yıldırım gibi yapamaz yani bu şeyi. Ali Koç'ta böyle saflık var. Sertlik yok yani. Her şeye he diyor, geçiyor. Aziz Yıldırım olamaz yani.
Ali Koç başarısız. Yani kendini düşünen bir insan yani. Ne millete ne insanlara faydası yok. Hep kendi menfaatleri için bu zamandır. Babası da aynı Vehbi Koç. En iyisi Mustafa Koç'tu. Mustafa Koç da rahmetli oldu yani. Bundan iyisi böyle.
Şimdi uzun zaman sonra Fenerbahçe Kulübü'nün tekrar bir başkan seçimi oldu. Sayın Başkanımız da kulübün futbolcularının, özellikle satın aldığı futbolcuların sahaya çıktıkları zaman maçın hakkını vermeleri için elinden gelen her şeyi muhtemelen yapıyordur. Televizyondan izlediğimiz, Fenerbahçe TV'den izlediğim kadarıyla o. Ama sahaya çıkan futbolcularda sanki biraz ruh eksikliği, neye sahaya çıktıklarının farkında değiller yani. Başka ne diyeyim? Biraz sahada ruh eksikliği var, öyle diyeyim. Futbol kazanmak veya kaybetmek için oynanır ama sonuçta Fenerbahçe kulübü orası.
Ya Ali Koç hakkında ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe Aziz Yıldırım gibi büyük bir başkanının yerine geldi Ali Koç. Aziz Yıldırım'ın da bir ister istemez Fenerbahçe üzerinde bir ağırlığı var. Bence halen Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi yönetiyor ve o yüzden de Fenerbahçe şu anda başarısız durumda.